Ne diyorsun Ali?
Alo. Abi şey oldu ya. Bu Irmak delisini ben tuttum yolda. Tutturdu bana ressama geleceğim dedi. Ben de getirdim bunu ressama. Şimdi içeride zırıl zırıl ağlıyor. Çocuk dedi ki bende dedi sıkıntı yok dedi. Ne yapayım bıraktım dönüyorum. Benim bir emrim var mı benden? İstediğin bir şey var mı başka?
Ağlama Irmak. Tamam ağlama. Hadi sabah görüşürüz. Tamam. Can'a selam söyle.
Var. O canın boynunu kır, kızını al ablasına getir.
Ne oluyor gene ya? Ne istiyorsun zavallı Can'dan?
Beni de bekleme, git eve zıbar. Bu ressamı ne zannediyor kendini?
Aa, bana bak. Seninle bir anlaşma yapmamız gerek bizim.
Seninle her türlü anlaşmayı yaparım. İstediğin yere imzayı da atarım. Ama önce sen bana bir su ver.
Tamam.
Karı amacına ulaştı, geçti kenara. Hadi şimdi anlat anlatabilirsen Deniz'e olanları.
Kim bu saatte ya? Kim o?
Narin, Narin. Alo Narin kızım, ne yapıyorsun?
Ümmü abla.
İyi misin sen?
İyi değilim de konuşacak birine ihtiyacım vardı. O yüzden seni aradım.
Ay Narin ne olur kötü bir haber deme. Şadiye'ye bir şey olmadı değil mi? Allah'ım sen koru.
Yok Ümmü abla. Fırat.
Neredesin kızım sen? Evde misin? Tamam ben geliyorum. Şimdi taksiye biniyorum. 10 dakikaya sende olurum yavrum.
Ne olmuş ya?
Ben gidiyorum Narin'e.
Ne olmuş Narin'e ya?
Canım kızım morali bozulmuş biraz. Gideceğim bir bakacağım.
Ben de geleceğim.
Recep nereye geliyor? Çocuklar yukarıda uyuyor. Ben şuradan kapıdan taksiye atlayacağım gideceğim ya.
Gider gitmez ara beni, merakta bırakma.
Yeter. Yeter, bebeğe zarar vereceksin. Ver şunu bana.
Umurumda değil. O Sermet denen hayvanın bana ne yaptığını biliyor musun sen? O pislik herifin bana ne yaptığını biliyor musun?
Ne yaptı? Anlat.
O korkunç heriften biz kurtulacağız. El ele vereceğiz ve çıkaracağız onu hayatımızdan. Söz ver bana. Söz ver bana!
Tamam. Anlatsana ne olduğunu.
Kimsin sen ya? Hayır, kimsin sen yani? Aklınca beni oyuna getirecek, şantaj yapacak bana. Rezil edecek beni insanlar önünde.
Irmak ne oldu? İyi misin? Ne oldu? İyi misin?
Sancım var, çok kötü.
Alo. Ambulans lazım acil.
Irmak'ın bebeğinin babası Fırat değil. Onların arasında o gece bir şey geçmemiş. Fırat hatırlamadığı için Irmak böyle bir yalan hazırlamış, kendi ağzından duydum.
Yani Irmak hamile değil mi?
Hamile de babası
Kim? Babası kim? Sermet ne oluyor ya?
Deniz. Irmak Kıbrıs'ta suni yollarla hamile kaldı.
Niye ya? Niye? Niye ya? Niye? Amacı ne bu kızın? Allah'ım bayılacağım yemin ediyorum.
Sakin ol lütfen.
Niye ya?
Amacını sen de biliyorsun işte. Fırat'la Narin'i ayırmak. Düğün gecesi de bunu yaptı. Yılbaşı gecesi de bunu yaptı. Yani Fırat'ı Narin'in yüzüne bakamayacak hale getirdi.
Sen hani onu böyle adım adım izliyordun. Her şeyden haberin vardı. Nasıl yani?
Ya evet haberim vardı. Yalnız ben Fırat'ın böyle faka basacağını düşünmedim. Yani insan böyle bir gece yaşayıp nasıl hatırlamaz?
Sen biliyordun bunu. Ama gelip bana söylemedin, ağzını açmadın. Öyle mi? Biliyordun yani.
Bak Deniz, mevzu öyle değil. Eğer ilk anda müdahale etseydik inkar ederdi. İspat edemezdik. Mecburduk.
Böyle sakin sakin bekledin ha? Ne? Ne kadar bekleyecektin? Çocuğun büyümesini bekledin böyle. Ne yapacaktın? Doğuma kadar bekleyecek miydin? Sen nesin ya? Ha? Hadi o akıl hastası. Sen nesin Sermet? Can. Bak gel ırmağı al falan diyorsan işim olmaz. Cehennemin dibine kadar yolu var onun.
Deniz, hastanedeyiz biz.
Ne hastanesi?
Ya Irmak krize girdi, şey oldu. Bebeği kaybettik.
İyi mi?
Ne olmuş ya?
Can doğruyu söyle, iyi mi? Irmak iyi mi?
O iyi, iyi. Yani şey... Ama henüz söylenmedi. Ben de sen gelip aslında yanında olsan, ha?
Merak etme, bebekten kurtulduğuna sevinir. Bir şey olmaz. Neresi geliyorum ben? Tamam. Bebek de gitti. Rahat edin artık.
Deniz.
Uzak dur benden. Uzak dur benden.
Senin kardeşin çarşıyı pazarı karıştırıyor. Bana bağırma.
Ne demek kurtulduğuna sevinir ya?
Onun boğazını sıkmadığıma şükretsen. Kardeşimin düğününü mahvetti. Ama kılına dokunmadık. Niye? Senin kardeşin diye. Bin şu arabaya.
Cesedimi bindirirsin sen o arabaya. Çekil şuradan!
Bak o düzenbazın aklı başına gelmeyecekti. Daraltma beni, bin şu arabaya.
Kimse bana zorla bir şey yaptırmaz, anlıyor musun? Çekil şuradan be! Parçalarım ben adamı.
Zaten paramparça ettin sen beni. Daha ne yapacaksın ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.